Herkese iyi günler sevgili izleyiciler. Evet, mikrofonu bir süreliğine yine ben devraldım. Ee, bizim hani hayatın akışı bazen yoğunluğumuz olabiliyor. Yani bu hafta yayın saatlerimiz birazcık bozuldu. Bunda sorumlu benim. Hemen hazır ekranda konuşma fırsatı bulmuşken e, <laughs> yani ne Ebru'yu ne Bayram Bey'i ne Murat Bey'i suçlamayın diye izleyicilerimize söylemiş olayım. Çünkü gün içerisinde e, bir yere gidip gelmem gerekiyor. Orada da internet kalitesi düzgün olmayınca çekimleri gerçekleştiremiyoruz benden kaynaklı olarak. E, bugün de Ebru'nun işi vardı. Ben devraldım yayını. Selamlar Bayram Bey. Hemen konuları da atacağım. Selam vereyim size de dedim. Evet, e, yoğun bir gündem var. Bakan Şimşek'in açıklamaları var. E, cari açık. Malum zaten sürekli açık olarak devam ediyordu. O açıklandı. E, Temmuz'da beş milyar dört yüz altmış altı milyon dolar açık vermişiz. E, piyasa beklentisi dört nokta kırk beş milyar dolar açık verileceği yönündeydi ki e, beklentiler zaten o anlamda hiçbir şekilde tutmuyor. Sayın Şimşek'in bir açıklaması var. Bu kadar yüksek, yüksek seyreden bir kredi hacmiyle enflasyonu ve cari açığı kontrol altına alamazsınız demiş. Yani kredilere kısıntıya mı gidilecek? Onu soracağım. Diğer taraftan B A E ile daha önce yapılmış olan anlaşmalar vardı. Ee, onunla birlikte bu sene sonuna kadar, daha doğrusu bu sene içerisinde on bir buçuk milyar dolarlık tahvil ihracının gerçekleşeceğini söyledi. Sanayi üretimi Temmuz ayında aylık yüzde, daha doğrusu binde dört azalırken yıllık bazda yüzde yedi nokta dört yükseliş kaydetti. Hangisini öne alalım, hangisinden başlayalım?
Aslında hepsi birbirine bağlı. Ee, e, neden mi, sonuç mu, sonuç mu, neden mi? Hepsi birbirine bağlı. Şimdi burada asıl olan şey, te, asıl tehlikeli olan şey iki tane var. Sanayi üretimi ve e, cari işlemler açığı. İkisi birbirini aslında tamamlıyor. Neden tamamlıyor? Sanayinin daralacağını daha önce söylemiştik. E, yıllık bazda yüksek görünmesinin sebebi geçen senenin Ağustos ayı ve Temmuz aylarının e, çok daha düşük gitmesiydi. Şimdi yükselmiş görünüyor sanayi üretimi, yani yıllık bazda, ama bize asıl ilgilendiren konu aylık bazdaki. Daha önce de söylediğimiz gibi sanayide aramaları, ithalatı azalmaya başladı. E, toplam içerisindeki payı düşmeye başladı. E, bunun karşılığında tüketim malları artmaya başladı. İşte bu Türkiye için çok ciddi sıkıntı anlamına geliyor. Sanayi üretiminin düşmesi çok sıkıntılı bir durum. Aynı zamanda eşitsizliği de etkiliyor. Her ne kadar eşitsizlik rakamları bindelerle ifade edilen, bindekiler civarında bir artış göstermiş olsa da, e, düşüş göstermiş olsa da, iyileşme görülse de sanayideki daralma çok daha tehlikeli. Çünkü asıl döviz girdilerinin olduğu nokta burası. Sanayi üretiminin daralması Türkiye'yi her anlamda son derece olumsuz etkiliyor. Umarım bunu Ankara iyi okuyordur. Bu gelecekteki döviz işlemlerini de çok e, ciddi anlamda etkileyecek. Şöyle izah edelim. Cari işlemler açığı geçen ay yedi yüz milyon dolar civarında fazla vermişti. İşte biz dedik bu geçici, e, çünkü Temmuz ayı çok önemliydi. Temmuz ayında beş buçuk milyar dolar azalma gösterdi. Dolayısıyla cari işlemler açığı nereye çıktı? elli sekiz buçuk milyar dolara çıktı yıllık bazda. E, yılın ilk yarısına baktığımız zaman da e, kırk üç milyar dolarına gelmiş durumda. Önümüzde daha dört ay var. dört ay, önümüzdeki dört ay çok daha sıkışık. Peki Döviz girişinin, turizm döviz girişinin e, yüksek olduğu aylarda beş buçuk milyar dolarlık bir cari e, işlemler açığı oluşursa döviz girişinin, turizm döviz girişinin düşük olduğu aylarda durum ne olur? İşte e, önümüzdeki aylarda durumun çok daha sıkışacağını bu nedenle söylemiştik. Nitekim cari işlemler e, rakamlar da bunu gösteriyor. E, turizmden gelen rakam dört milyar yedi yüz doksan beş milyon dolar. E, bu da yetmiyor. E, net hata noksan kaleminden de dört nokta dört milyar dolar gelmiş ama buna rağmen açık e, büyüyor. E, döviz açığı büyüyor. Geçen ayda sekiz nokta bir milyar dolar net hata noksan kaleminden, yani nereden geldiği belirli olmayan dövizler demiştik. Yaklaşık on iki buçuk milyar dolar bir net hata noksan kaleminden giriş var. Bu gerçekten Türkiye açısından önümüzdeki dönemin çok daha sıkıntılı geçeceğini görüyor döviz pozisyonu açısından. Açık çok büyüyecek. Bunu orta vadeli programda da Sayın Mehmet Şimşek'in orta vadeli programın açıklanmasından sonraki e, konuşmasında da e, satır aralarında da görüyoruz. Ne diyordu Mehmet Şimşek orada? Diyordu ki e, kurları ortalama kur verdik. Bu kur, kurları lineer e, artış olarak değerlendirmemek lazım diyordu. Doğru söylüyor. Niye? Kurlar se-, e, özellikle seçime kadar, Nisan ayına kadar, hatta iki bin yirmi dördün ilk altı ayına kadar yükselecek. Bunu öngörmüşler zaten. Ondan sonra diyor yabancı sermaye gelecek, ondan sonra düşüş başlayacak ya da düşüş değil de artış hızı yavaşlayacak diyor. Ama hızlı artış ne zaman olacak? iki bin yirmi dördün altıncı ayına kadar bu yükselecek. Burada neye bel bağlanmış durumda? Yine ihracata değil, dışarıdan gelecek yabancı sermayeye bel bağlanmış durumda. Gelir mi? Bana göre zor. Neden zor? Türkiye'deki hukuki altyapı buna müsait değil. Ortam hazırlamıyor. Yani Türkiye'de hukuk sistemi herkes doğru çalışmadığını bütün dünya biliyor. Biz onun için e, ekonomik reformlara önce hukuktan başlanması lazım dedik. Ama hukukla başlaması Türkiye'de pek mümkün görünmüyor. Çünkü hukukla başlaması için bunun öncelikle Türkiye'nin yönetim sisteminin değişmesi gerekiyor. Başkanlık sistemine tekrar parlamenter sisteme geri dönmesi gerekiyor. Güçler ayrılığının tekrar oluşması gerekiyor. İşte bu nedenden dolayı yılın ilk altı ayında kurlar çok ciddi anlamda yükselecek. otuz altı otuz yedi lira görülmesi muhtemel ee, ilk altı ay içerisinde. Belki daha hızlı, biz, biz e, çok temkinli konuşuruz. Daha hızlı olacak gibi duruyor şu an kurlardaki artış. Yani ilk altı ayda kurlar istesek de istemesek de maalesef döviz açığımız için e, kurları baskılayacak, döviz açığını kapatmak için. Yani kurlar
Peki diğer taraftan seçim var, yerel seçimler var. Yani e, her ne olursa olsun bir seçim ekonomisi içerisine girdik.
şey,
Buna müsaade edecekler mi?
şu an girdik. Neden? Bunu şeyde görürsünüz. Bütçe rakamlar orta vadeli programdaki bütçede görürsünüz. dört yüz otuz beş milyar T L şu ana kadar harcama var. Hafızam yanıltmıyorsa. Bundan sonra bir trilyon yüz altmış milyar civarında bir harcama olacak dört ayda. Yani sekiz ayda e, dört yüz otuz beş milyar harcıyorsunuz. Ama geri kalan dört ayda bir trilyon yüz altmış milyar para harcayacaksınız. Bu zaten seçimin e, seçim harcaması olduğu ortada. Ha, buna Birleşik Arap Emirlikleri'ne yönelik e, yapılacak tahvil ihracı dövize çare olabilir mi? Hayır, olamaz. on bir buçuk milyar dolar hiçbir şey değil. En fazla senin iki aylık cari açığını karşılar, ötesini karşılamıyor. Dolayısıyla bunlar kısa vadeli şeyler. Zaten bunu daha önce ifade etmişlerdi. Ee, Birleşik Arap Emirlikleri'ne önce Bakan Mehmet Şimşek ve Baş, Cumhurbaşkanı gitmesi, arkasından onlar yetmeyince Cumhurbaşkanı tekrar <laughs> götürmeleri bunu göstermişti. Burada ne faiz verecek bunu hep beraber göreceğiz ama kurlardaki basınç, yukarı yönlü basınç devam ediyor. Kurlara her ne kadar hiç müdahale etmiyoruz deseler de müdahale ediliyor. Biraz önce bir grafik, biraz sonra bir grafik göreceksiniz. O grafikte zaten müdahale edilen ve edilmeyen anları çok daha rahat o grafik.
Hemen veriyorum bu grafiği.
Evet, o grafiği de verirseniz burada aşağı doğru e, kavun içi bir grafik var. O müdahale edildiğini, nereden nereye geldiğini gösteriyor. Gün içerisinde sürekli müdahaleler yapılıyor e, oradaki grafikte. Dakika dakika görebiliyorsunuz. Çok hızlı inişler ve çok hızlı çıkışlar oluyor. İşte bu grafik her ne kadar kurlara müdahale etmiyoruz deseler de kurlara çok ciddi anlamda müdahaleler yapıldığını gösteriyor. Merkez Bankası doğrudan yapmıyor olabilir. Ama kamu bankaları aracılığıyla piyasadaki e, özellikle kapalı çarşıda benim bildiğim dört tane e, müdahale eden döviz büfesi var. Ee, Ankara'nın kontrolündeki. O büfeler vasıtasıyla sürekli yapılıyor bu iş. Ben Cuma günü de kapalı çarşıya gittiğimde bunu yerinde gördüm. Çelik kasalar içerisinde inanılmaz paralar geliyordu. Benim saydığım yani yirmi tane yakın çelik kasa vardı. Sırf o geçtiğim beş dakikalık <laughs> dönem içerisinde. Sürekli paralar geliyor, sürekli müdahaleler yapılıyor. Bu nereye kadar sunulur bunu hep beraber göreceğiz. Ama şunu söylemek lazım. E, bu e, işsizlik rakamları çok beni tatmin etmiyor. Sanayinin daraldığı ve istihdamın büyük bir kısmının sanayide olduğu bir ortamda acaba üç yüz on iki bin, üç yüz on sekiz bin kişi nasıl iş bulabilmiş? Nerede iş bulabilmiş? Sanayide bir taraftan işçi azaltımı gelirken diğer taraftan üç yüz on sekiz bin kişinin artış, yeni iş bulduğu söyleniyor. Bu beni çok tatmin etmedi doğrusunu isterseniz. Çünkü Türkiye'de çalışanların büyük bir kısmı sanayide çalışıyor zaten. Şimdi turizm dolayısıyla denebilir ama turizm işleri çok erken alınıyor. Yani Mayıs, Haziran'da, özellikle Nisan'da alınıyor. E, Mayıs'ta, Haziran'da alımlar devam ediyor ama asıl bir kısım Nisan'da alınıyor. E, Temmuz ayında turizm sektörü çok işçi almıyor. Bir tek bilakis çıkarılıyor. Neden? Antalya konuştuğu zaman kafeler, restoranların doluluk oranı yüzde ellilerde, elli beşlerde. Son bir aydır, bir buçuk aydır yüzde elli elli beşlerde turizmin yoğun olduğu aylarda. Tamam, şu günler azalmalar var ama o zaman bile çok azdı. Özellikle aşçıbaşlarının, garsonların iş bulamadığı haberleri çok geliyor. Halen de geliyor oralarda. Dolayısıyla işsizlik rakamları beni çok tatmin etmedi. Ama şunu söyleyeyim.
Yılın son çeyreğinde ve gelecek senenin ilk altı ayında çok zor günler bekliyor. Enflasyonun pik yapacağı, seksen seksen beşleri bile görebileceği bir dönem başlıyor. Ee, bu aynı zamanda ciddi işsizliğin de geleceği anlamına geliyor. Şimdi burada gün içerisinde yapılan konuşmalar var. Onu da kısaca hatırlatalım. Ee, özellikle tüketici kredileri üzerinde herkes duruyor. Burada çok ciddi bir yanlış var. Türkiye'deki enflasyonun sebebi tüketici enflasyonu değil. Bunu defalarca ifade ettik. Bir daha ifade edelim. Nedenlerini de kısaca anlatalım. Şundan dolayı Türkiye'de birim mal olarak tüketim artmadı. Yani insanlar bir ekmek alırken iki ekmek almıyor şimdi.
Evet.
Burada çok ciddi sıkıntı var. Ama ekmeğin fiyatı arttığı için geçen sene yüz liraya yirmi tane ekmek alırken bu sene yine yüz liraya e, on tane ekmek alabiliyor. Ya da iki yüz lira ödüyor on ekmek alabilmek için.
Aynen.
Adam kalkıp da yirmi ekmek, otuz ekmek almıyor. Yani yirmi ekmek alıyorum, otuz ekmek alıyorum demiyor. Ama ödediği bedel arttığı için tüketim artıyormuş gibi görünüyor. Değil. İşte burada sıkıntı var. Tabii bir de milli gelirden alınan paylara baktığımız zaman o daha da vahim bu tabloyu ortaya koyuyor. Toplam milli gelirin yüzde kırkına yakın otuz dokuzunu yüzde birlik kesim alıyor. Zaten tüketim olmadığını gösteriyor. Diğer taraftan yüzde yetmişini milli gelirin yüzde yetmişini yüzde onluk kesim alıyor. Geri kalan yüzde otuzu da yüzde doksan alıyor. Peki o yüzde doksan, nüfusun yüzde doksanı tüketimi mi artıyor? Hayır, artamıyor çünkü zaten pay alamıyor milli gelirden. Dolayısıyla Türkiye'deki enflasyonun ana nedeninin doğru belirlenmesi lazım. Yani kuru da yukarı çeken, faiz de yukarı çeken, insanları da fakirleştiren enflasyonun ana nedeninin doğru algılanması lazım. Ana neden kamu finansman açığı. Devletin acilen tasarrufa gitmesi gerekiyor. Başka hiçbir şekilde çıkış yok. İstediğiniz kadar siz tüketici faizlerini artırın. İstediğiniz kadar artırın. O enflasyona çare olmayacak. Asıl devletteki savurganlık. Ankara'nın savurganlığını bitirmesi gerekiyor. Aksi takdirde dolar kırk dolar, kırk beş lira dolar, elli dolar, bunu hiçbir zaman engelleyemezsiniz. Enflasyon patlar gider, yine engelleyemezsiniz. Çünkü önce nedeni doğru belirlemek lazım. Enflasyonu patlatan nedeni doğru belirlemek lazım. Bizdeki enflasyon tüketim enflasyonu değil. Kamunun finansman açığını kapatmak için daha fazla vergi toplama yöntemi olarak kullanılan enflasyon. Bilinçli olarak yükseltiyor. Çok açık. Dolayısıyla önümüzdeki günler çok daha sıkıntılı hepimiz açısından. Ve dolar da çok artacak, altın da çok artacak, euro da çok artacak. Rakam vermek çok mantıklı değil. Hiçbirimiz değil.
Evet, zaten piyasanın beklentisi var. Bu baskılama olayı ne zaman biterse baskılamanın elin çekildiği gün e, dövizin nereye çıkacağı sokakta kervatandır bildiği bir şey.
Nereye çıkacağı belli. Ama şunu söylüyorum, turizm gelirlerinin bu kadar yüksek olduğu ayda bile cari işlemler açığının çok yüksek oluyorsa, dövize ihtiyaç iletim çok çok artıyorsa, turizm gelirlerinin minimize oldu.
Artık bitti sayılır zaten.
Aylık iki yüz üç yüz milyon, milyon dolara, beş yüz milyon dolara düştüğü Kasım, Aralık gibi aylar, Ocak gibi aylarda kur çok tutmakta çok zorlanacaksınız. Tutamayacaksınız yani. Mümkün değil. O zaman kurun nereye gideceğini belirlemek pek mümkün değil. Ortalama onun için yüksek otuz altı lira civarında bir rakam öngörülüyor.
Evet. O zaman, o zaman şöyle kapatalım isterseniz. Geçen sene O V P açıkladıkları sırada herhalde iki hafta falan sürmemişti. Yani O V P'de bekleti, e, tahminler, e, iki hafta içerisinde cereyan etmişti.
Evet.
Bu sene de O V P açıklandı. E, Sayın Şimşek'in de bugün yüzüncü günü, yani yüz günlük bir, e, performans, e, sergiledi şu ana kadar. Bakalım bu seneyi nasıl kapatacağız? Bu O V P, e, geçen senekinin aynısını tekrar bize yaşatacak mı? Yoksa, e, yeni bir...
Yani Ekim gibi sanal bir iyileşme görülecek. Bakın Ekim gibi sanal bir iyileşme bekliyorum. Tamam mı? Ama Ekim'den sonrası düşünmek bile istemiyorum. Onu söyleyeyim size. Çünkü orta vadeli programının ana uygulanacağı nokta seçim sonrası.
Evet.
Seçim sonrası. Şimdi orta vade programı sıkı para politikasını uymalı, uygulamaları mümkün değil. Seçim var çünkü. Yani uygulanmaması için herkes her şey yapıyor. Yok da şu ana kadar politika faizi çoktan artırılmış olur.
Evet. Seçim sonrası aldığımız nefese bile vergi gelebilir.
Çoktan artırılmış.
Ee, hazır olalım diyelim.
Tabii. Verdiklerini geri alacaklar yani.
Evet. Peki bugünlük bu kadar diyelim. Ee, yarın belki Ebru Hanım olur, belki ben olurum, bilmiyorum. Yani, e, hayatın akışındaki iş tempomuz yüzünden bu aralarda birazcık böyle, e, zamanlamayı, her zamanki rutinimizi birazcık bozduk. Kusura bakmayın diyoruz. Tekrar yarın görüşmek üzere diyorum. Teşekkürler Bayram Bey. Ağzınıza sağlık. Hoşça kalın.
Rica ederim. Görüşmek üzere.